Merhaba arkadaşlar, B C Crypto YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün SHARDEUM ekosistemine giriş yapıyoruz. Bu yıl içinde mainnetlerini başlatacaklar. Resmi bir airdrop açıklamasında bulunmadılar fakat airdrop yapma ihtimallerinin yüksek olduğu da çok fazla konuşuluyor. Çünkü airdrop yaparak insanları projelerine çekmek istiyorlar. Birazdan SHARDEUM ekosisteminde bulunan DOTSHM Domain Name projesinin testnetine birlikte katılacağız. Kanala abone olup videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Testnet'e katılım için MetaMask'i kullanacağız ve SHARDEUM Liberty iki nokta bir ağını eklememiz gerekiyor. Ağı Chainlist'ten ekleyeceğiz. Chainlist'in linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Chainlist'e geldikten sonra bu kısımdan cüzdanınızı bağlayın. Daha sonra Include Testnets'i aktif edin. Buraya SHARDEUM yazın. SHARDEUM Liberty iki nokta x yazan yerde Add to MetaMask'e tıklıyorum. Cüzdanda gerekli onayları veriyorum. Böylece ağ eklenmiş olacak. Daha sonra testnet Shardeum'larına ihtiyacımız var. Bunları Discord kanallarından temin ediyoruz. SHARDEUM Discord linkini açıklamalar bölümüne bıraktım. Discord kanallarını açtıktan sonra Liberty AlphaNet kısmından Faucet iki nokta bire gelin. Takım şu anda Faucet'te bir sıkıntı olduğunu duyurmuş. Kısa zamanda çözeceklerini belirtiyorlar. Çözüldüğü zaman şu şekilde alabilirsiniz. Slash faucet yazıyorsunuz. Hemen şöyle göstereyim. Slash faucet yazdığınız zaman bir komut açılıyor zaten üst tarafta. O komuta tıklayın. Daha sonra cüzdan adresinizi yapıştırın. yüz S H M coin cüzdan adresinize kısa sürede yollanacak. Şimdi DOTSHM testnetine geçeyim. Linkini açıklamalarda bulabilirsiniz. Buradan SHARDEUM Liberty iki nokta biri seçin. Daha sonra Connect Wallet'a tıklayın ve MetaMask'i seçin. Cüzdanınızda gerekli onayları verin. Böylece bağlanacaksınız. İstediğiniz herhangi bir domain name'ini buraya yazın ve search'e tıklayın. Domain name'inizi yazdıktan sonra buradan Register'a tıklayın. Gördüğünüz gibi burada Available ve Register kısmı yeşil gözüküyor. Yani bu daha önce alınmamış demek. O yüzden alabilirsiniz. Bir domain name'inin değeri on bir S H M coin. Buradan Register Domain'e tıklayın. Confirm'leyin buradan. Cüzdanınızda gerekli onayları verdikten sonra domain name'i sizin olacak. Onaylama süreci otuz kırk saniye kadar sürebiliyor. Aldığınız domain name'lerini My Account kısmında görebilirsiniz tıkladığınızda. Gördüğünüz gibi benimkiler burada. Testnet olduğu için bir tane domain name ile yetinmeyin. Birkaç farklı domain name daha alın. Burada gördüğünüz gibi burn kısmı var. Bu burn kısımları şu an aktif değil. Daha sonra aktifleşecek. Aktifleştiği zaman bunu hem YouTube'dan hem de Telegram'dan duyururum. Bu özelliği de denememiz gerekiyor. Birkaç farklı domain name aldıktan sonra bu kısmın ekran görüntüsünü alın. DOTSHM'nin Discord linkini açıklamalar bölümüne bıraktım. Linkten Discord kanallarına gidin. Burada bulunan community bölümünden testers kısmına gelin. Cüzdan adresinizi, ekran görüntünüzü ve testnet ile ilgili yorumlarınızı buraya yollayın. Ayrıca DOTSHM projesinin Crew üç görevleri var. Crew üç görevlerini yerine getirerek X P kazanıyorsunuz. X P'nize göre sıralamaya girip mainnet'e geçildiğinde bedava domain name ya da S H M coin airdrop'u gibi ödüller kazanabilirsiniz. Crew üç görevlerini açıklama bölümündeki linkten ulaşabilirsiniz. Ne tür görevler var hemen onu göstereyim. İlk kısımda burada günlük görevler var. Bunlar nasıl mesela? Website'a tıklayın, visit page diyor. Daha sonra gelip ödülü claimliyorsunuz.
Aynı şekilde bunlar da böyle. Önemli değil. Basket şeklinde. Burada topluluk görevleri var. Şöyle bir detay var, onu açıklayayım. Şu an DOTSHM Polygon ağında aktif. Yani Polygon ağında sekiz Matic'e DOTSHM'den domain name alabiliyorsunuz ama şimdilik önermiyorum. Daha ana ağlarında mainnet'e geçmemiş durumdalar. Nasıl bir yol izleyip nereye varacakları belli değil. O yüzden bu gereksiz. Aynı şekilde burada Twitter, Discord ve Telegram görevleri var. Crew üçte referans yaparak da X P kazanabiliyorsunuz. Referans linkinizi burada Invite Friends'e tıkladığınızda kendi kendine kopyalıyor zaten. DOTSHM testnet ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. SHARDEUM ekosisteminde bulunan projelerin testnetleri gelecek, o yüzden takipte kalın. Ayrıca Telegram duyuru kanalımıza katılarak diğer airdrop ve etkinliklerden haberdar olabilirsiniz. Linki açıklamalar bölümünde mevcut. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.